Kazım CD'yi ver.
Bir emriniz var mı abi?
Eve git, yat Kazım.
Arabada kalayım abi.
Hem emrin var mı diyorsun hem de itiraz ediyorsun. Git dedim mi git Kazım.
Peki abi.
Ah.
Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Bu şehir girdap gülüm, girdapta mehtap gülüm. Feleğin bir suyu var, su değil kezzap gülüm, su değil kezzap.
Öf Kazım. Git dedik git işte Kazım. Öf. Patlama Kazım. Ne işin var lan senin burada?
Konuşabilir miyiz Memati?
Defol git. Ağzını burnunu kırmayayım.
Memati! Ağzımı burnumu kırsan da, öldürsen de dinle. Ondan sonra ne yapıyorsan yap.
Ben ömrümde böyle kahpelik görmedim.
Hayatımda hiç kimseyi sevmedim ben seni tanıyana kadar. Bulut bana teklif ettiğinde ben bu işe girmem dedim. Tehdit etti. Korktum, kabul ettim. Sonra seni gördüm. Seni tanımaya başladım.
Beni tanımaya başlayıp bunu bana yapabilecek insan yok. Yalan söyleme.
Sana yalan söylemiyorum. Sana her şeyi başından beri anlatmak istedim. Ama korktum. Hem Bulut'un bir şey yapmasından hem de senin beni bırakıp gitmenden korktum.
Bırakıp gitmemden mi, öldürmemden mi korktun?
Öldürmenden korksam şimdi karşında olur muydum? Öldüreceksen yine öldür. Ama bana inan.
Tamam. İnandım. Hadi git.
Memati.
Defol git dedim.
Bu böyle bitemez.
Nasıl bitecek lan? Nasıl bitecek? Diyorsun ya, hiç kimseyi sevmedim seni tanıyana kadar. Ulan ben seni tanıyana kadar kedi bile sevmedim. Bırak bir kadını sevmeyi.
Ama sevdin Memati. Beni sevdin. Bunu biliyorum. Bunu hissediyorum. İkimiz birbirimizi seviyorken git demek niye?
Yaşayasın diye.
Ben sensiz yaşamak istemiyorum.
Bir ömür git bununla yaşa. Ben nasıl bir ömür kimseye güvenmeyeceksem, kimseyi sevmeyeceksem, kimseye sırtımı dönmeyeceksem, sen de git bir ömür bununla yaşa.
Memati, bir şans. Sadece bir şans ver.
Hadi gülüm hadi. Batakhaneye. Son şanslar batakhanede.
Beni öldür ama yanından yollama.
Senin kafana bir şarjörü boşaltırım, üstüne de bir dakika üzülmem. Ama bunca aydır beni keriz yerine koymanın üstüne bu kerizliği de yapmam. Ne seni memnun ederim bir daha, ne de o bulut şerefsizini sevindiririm. Kalk git buradan. Hayatımdan defol.
Ben burada ölürüm ama gitmem.
Git dedim mi gideceksin. Yürü.
Memati.
Sensiz yaşamayacağım Memati.